Ayak uydurması gereken bir yerel yönetim ihtiyacını beraberinde getirdi. Son yıllarda bölgede ivme kazanan projelerse bu ihtiyacın karşılanmasının ne kadar önemli olduğunu gözler önüne serdi. Sancaktepe'de ulaşım için yapılan kalıcı yatırımların başında Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattındaki çalışmalar geliyor. Bu çalışmalar kapsamında M5 Üsküdar Çekmeköy hattı, Çekmeköy durağından sonra Sancaktepe'ye kadar uzatıldı. Meclis, Sarıgazi, Sancaktepe ve Samandıra merkez etapları hizmete açıldı. Böylece çalışanlar iş yerlerine, öğrenciler okullarına çok daha kısa sürelerde ulaşıyor.
2024 yılı içinde M5 Üsküdar Çekmeköy metro hattının Sancaktepe ve Samandıra merkez istasyonları açıldı. Yakında Sultanbeyli etabı da tamamlanacak. 310 bin aşkın yolcu taşıyan bu hattımız Sancaktepe'yi Çekmeköy, Ümraniye ve Üsküdar'la direkt olarak bağladı. M8 entegrasyonuyla da Bostancı'ya bağladı. Deniz ulaşımının en önemli merkezleri Üsküdar ve Bostancı. Sancaktepe'liler Üsküdar ve Bostancı üzerinden sürekli gelişen deniz ulaşım sistemimize ve buradan da İstanbul'un tamamına erişebilir hale geldiler.
Bayağı işime yaradı yani.
Tam olarak tuttum. Trene bindiğim anda 25 dakika sürdü.
Üsküdar'a 1,5 saatte gidebiliyorduk. Artık 49 dakikaya indi, yani bu büyük bir süre bence.
Zaten lazımdı metro.
Çekmeköy'de çok trafik oluyordu. Gidiş gelişim artık daha çok kolaylaştı.
Sancaktepe'de hayatı kolaylaştıracak, mesafeleri kısaltacak ve zamandan tasarruf sağlayacak projelerden biri de Yeni Doğan Sancaktepe Finans Merkezi Söğütlüçeşme metro hattı. Hattın Yeni Doğan Emek arasındaki ilk etabında yapım çalışmaları başladı. Metro hattı güzergahında İMES, Finans Merkezi, Göztepe Şehir Hastanesi ve Söğütlüçeşme istasyonlarında diğer metro hatlarına entegrasyon noktaları sağlandı. Böylece Yeni Doğan Sütlüçeşme metrosu metro yapım kriterlerine uygun bir hale getirildi. Hattın devreye alınmasıyla birlikte Anadolu yakasında 5 ilçe Sancaktepe, Ümraniye, Ataşehir, Kadıköy ve Üsküdar metroyla birbirine bağlanmış olacak. Üstelik bir uçtan bir uca yolculuk süresi sadece 35 dakika olacak. Sancaktepe halkı projenin tamamlanmasını dört gözle bekliyor.
Sancaktepe ilçemizde çok önemli bir projemiz daha var. Yapımına başlanan M13 Yeni Doğan Söğütlüçeşme metro hattı Anadolu yakasında Sancaktepe, Ümraniye, Ataşehir, Kadıköy ve Üsküdar ilçelerini birbirine bağlayacak. Bu hat M5, M8, M12 ve M4 hatlarıyla entegre. Bunlarla birlikte Söğütlüçeşme durağında Metrobüs ve Marmaray'a da entegre olacak. Hız rayında tamamlanmasıyla ilçenin ulaşımı çağ atlayacak diyebiliriz.
Sabiha Gökçen Havalimanı ile Beylikdüzü'nü, yani İstanbul'un iki uzak noktasını sadece 50 dakikada birbirine bağlayacak olan Hızray projesi, İstanbul ulaşımında birçok soruna çözüm olacak. 75 kilometrelik mesafede 13 istasyonla hizmet verecek olan Hızray, birçok hatla entegrasyon sağlayacak. İstanbul'un 13 ilçesi Hızray sayesinde birbirine sadece dakikalarca uzaklıkta olacak. Bu ilçelerden biri de Sancaktepe. İstanbul'un son yıllarda gelişen ilçelerinden olması nedeniyle Sancaktepe'de altyapı